Uzatmasın aynen. Şöyle alalım. Ha. Soğan çok az olsun ya. Tamam, az olsun. Bu çok acı yalnız ha. Oo, öyle bir acı ki. Şöyle soğanı sana çok az bir şey atacağız. Domates az bir şey koparayım mı?
Melike.
Şöyle bırakalım domatesi.
Kaan, heyecanlı mısın?
Kaan mutluluktan uçacak şimdi. Şöyle ikiye katla bakayım Kaan. Hamburger gibi. Ha, iki elle.
Tam senlik bu ya.
Evet. Kaan geliyor, dur.
Kaan, bekle.
Yan çevirsene Kaan.
Yan çevir.
Heh, şöyle yan çevir. Şunu araya sıkıştıralım şöyle. Ellerin biraz batsın Kaan. Çok şuradan ısıracaksın, tamam mı? Hadi.
Isır bakalım.
Bismillah de ısır bakayım hadi.
Eşim de yiyemiyor.
Ona da hazırlayayım mı? Aa, ben yiyeyim onları bak.
Kaan ısır.
Evet. Kaan'ı yiyor değil mi?
Evet.
Hadi ye bakayım.
Alkışlıyoruz Kaan'ı.
Kaan tamam ya. Soluksuz gitti. Hayır. Nasıl, güzel mi? Ses gelmiyor.
Ben yeni almayacağım şimdi.
Çok güzel. Afiyet olsun.
Ustam benim oğlan da.